Tamam. İkimiz birden sevinebiliriz Göğe bakalım Şu kaçamak ışıklardan Şu şeker kamışlarından Bebe dişlerinden, güneşlerden, yaban otlarından Durmadan harcadığım şu gözlerimi Al kurtar Şu aranıp duran korkak ellerimi tut Bu evleri atla Bu evleri de, bunları da Göğe bakın. Falanca durar, şimdi geliriz Göğe bakalım inecek var deriz, otobüs durur, ineriz. Bu karanlık böyle iyi, aferin Tanrı'ya. Herkes uyusun, iyi oluyor, hoşlanıyorum. Hırsızlar, polisler, açlar, toplar uyusun, herkes uyusun. Biz seni uyutmam, bir de ben uyur. Herkes yokken biz oluruz, biz uyumayalım. Nasıl olsa sarhoşuz, nasıl olsa öpüşürüz sokaklarda. Beni bırak, göğe bakın. Senin bu ellerinde ne var bilmiyorum. Göğe bakın. Tuttukça güçleniyorum, kalabalık oluyorum. Bu senin eski zaman gözlerin yalnız gibi, ağaçlar gibi. Suları ısınsın diye bakıyorum, ısınıyor. Seni aldım sün surlu yere getirdim. Sayısız penceren vardı, bir bir kapattım. Bana dönesin diye bir bir kapattım. Şimdi otobüs gelir, biner gideriz. Dönmeyeceğimiz bir yer beğen başka türlüsü güç. Bir ellerim, bir ellerim yeter de yetsin. Seni aldım bana ayırdım. Durma, kendini hatırlat. Durma, kendini hatırlat. Durma, güven.